Hemşehrilerimizin aşure gününü buradan kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Aşure gününün çok önemli özellikleri var. Bugün böyle hayırlı 10 tane güzel işin sene-i devriyesi veya yıl dönümü. Bu nedenle de aşure ile bu her sene geleneksel olarak kutlanır. Aşurede de şu özellik vardır. Onun içine 10 çeşit malzeme konulur ki o onu hatırlatsın. İnşallah bu dönemin milletimize, vatanımıza, bütün insanlığa hayırlı olmasını diliyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak aşure organizasyonu yaptık. Çok güzel bir ilgi görüyor. İnşallah bunu geleneksel olarak devam ettireceğiz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin hazırlamış olduğu aşure etkinliği kapsamında vatandaşlarımıza aşure dağıtım organizasyonu içerisindeyiz. Vatandaşlarımızın bu cuma namazı çıkışı aşureye olan ilgisi den dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye'mizi de kutluyorum. Böyle bir anlamlı günde her zaman olduğu gibi yine vatandaşlarımızın yanında olmaya, birlik ve beraberlik olmaya devam ettiler. Ben bundan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül ve ekibine teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.